Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün yay burcu ve yükselen yay burcu için tarot açılımı yapıyorum. Bugün tarot açılımımız arkadaşlar deste seç olacak. Ve konumuz sizin dilekleriniz, sizin istekleriniz. Bakalım bu istediğiniz şeyler gerçekleşecek mi? Bunu ulaşabilecek misiniz? Ulaşmak için bakalım kartlarım sana hangi ipuçları verecek ve zaman ne zaman ulaşıyorsunuz? Evet arkadaşlar, yay burcu, herkes aklına bir isteğiniz, dileğiniz, arzularınızı, ne istiyorsunuz, ne istediniz bunu bir düşünün. Ona odaklanın, aklınıza getirin ve bir deste seçin. Deste seçerken mutlaka hislerinizi kullanın. Evet, bakalım bu birinci deste, bu ikinci, bu üçüncü. Bak bir 3 saniye veriyorum size deste seçmek için. Evet. Birinci, ikinci, üçüncü. Birinci desteğiyle başlıyoruz. Bu deste seçenler için niyet ediyorum. Bu deste seçen yay burcu, yükselen yay burcu niyet ediyorum ve enerji bu deste içine aldım. Bakalım bu isteklerinize ilgili neler söyleyecek bu deste size. Ne zaman? Bu deste seçen bak İmparatoriçe kartı ve buradan bak ana kart veriyor ki ben bunu ulaşacaksın diyor. Ulaşacaksın, hatta bolunu bereketini yaşayacaksın bunu diyor. Ya etrafına yardım edeceksin diyor. Hayrını göreceksin ama bak bu da bu kartları veriyor. Seni birazcık bu konuda biraz gerçekçi olmak gerekir. Gerçekçi olmak gerekir. Biraz senin psikolojik özellikle aklın çok karışık. Bak bu deste seçen arkadaşlar aklı çok karışık. Önce aklı toparlamak gerekir. Bir karar vermek gerekir. Bir yollar seçmek gerekir. Bak gerçekten bunu istiyorsa biraz kimseye bir bak. Demek ki burada bir kısıtlama gibi yaşıyorsun. Birileri sana bunu ulaşmak için biraz kısıtlıyor olabilir. Ya da yolları şaşırtıyor ya da bak yanlış vaadinde bulunuyor. Aklını karıştırıyorsun bak gibi görünüyor. Onun için biraz belki biraz görüyorum yeterince bak. Ayrıca bir özgüven eksikliği görüyorum sizde. Bu konuya ulaşabilmek için biraz özgüvenli olmak gerekir, iddialı olmak gerekir ve Biraz kendinizi düşünmeniz gerekir ve her şey sıfırdan bak yeni bir yolla bu ulaşmak için yeni bir yolları deneyeceksiniz. Sıfırdan başlayacaksınız. Sıfırdan başlayacaksınız. Bak size öyle söyleyeyim. İyi niyetli, her şeyin sıfırdan başlayıp ama biraz da gerçekçi olmanız gerekir. Zaman 8 vade, zaman 8 gün, ayın 8, ayın 8'i, 18'i, 28'inde 8 gün arkadaşlar. Birazcık engelli stres görüyorum. Olumsuz düşünceler bir engeller olabilir bunu ulaşmak için. Ya da birileri senin aklını karıştırıyor olabilir. Ya da özgüveni kırıyor olabilir bu konuda. Bunu unutma. Ne demek? Buradan biraz kendinizi düşüneceksiniz. Bunu ulaşmak için yeni yollar deneyeceksiniz. Şey sıfırdan yapacaksınız. Ve bundan sonra bak sıfır, belki sıfır, aklınızı tamamen güncelleyeceksiniz. Kafanızı tamamen güncelleyeceksiniz. Yeni yollara deneyeceksiniz. Bunu ulaşmak için ama ulaşacaksın. İmparatoriçe kartımız diyor ki bak hayatına güzel bir dönemi girecek. Girecekse ki bu dönem, olumlu bu dönemi sayesinde bu istekleri, dileklerinize ulaşacaksın. Ama önce bak birazcık burada psikolojik olarak ya da gerçekçi olmak gerekir. Evet, şimdi yay burcu. Bu desteği seçiyoruz. Bu deste seçeni yay burcu için niyet ediyorum. Ve enerjinizi bu deste içine aldım. Bakalım bu deste seçenler ne çıkacak isteklerinize göre. İsteğinize, arzularınıza gerçekleşiyor mu? Ne zaman? Ölüm kartı, Aziz kartı, Kupa beşlisi, Yay burcu. Bu bak size öyle söyleyeyim. Böyle ulaşamazsın diyor. Bu isteğe göre ulaşamazsın. Bak bu da ölüm kartı. Şey geçmişine dair bir şey değiştirmeye gerekiyor. Hatta geçmişi bir kenara bırakıp çok fazla bak geçmişine takılmışsın. Geçmiş çok fazla olumsuz düşünüyorsun. Hatta kendini belki inanmıyorsun. Kendine güvenmiyorsun buna ulaşabileceğinize. Çok düşmanlar var yolunuzda. Çok düşmanlar var. Oy.
Bak bunu ulaşabilmesi için arkadaşlar bir ve asa ası yeni bir başlangıç yapmak gerekir. Bak yeni bir başlangıç, yeni sıfırdan yeniden. İstemek önemli bak, istemek, inanmak, güvenmek, kendinize güvenmek, bunu yapabileceğinize güvenmek gerekir. Yani bak geçmiş, bak burada bir ölüm kartı, bir şey bitmiş gibi gösteriyor. Bir şey değişmiş gibi gösteriyor ve sen değişeceksin. Bu isteklerinize ulaşmak için belki geçmişinde bunu kolay ulaşabilirdi. Ama şu an diyor böyle ulaşamazsın. Bir şey değiştirmek gerekir. Evet, bir de burada şeytan kartı, imparator. Biraz buradan görüyorum bak hırslı. Hırs çok önemli. İmparator kartı planlı, programlı, disiplinli olmanız gerekir bu konuda. Böyle bir yolları tercih etmeniz gerekir ama önce bir bak önce kendinize inanıp olumsuz düşünmemek gerekir ve bir şey değiştirmek zorundasın bak. Kılıç beşli. Kılıç beşli buradan görüyorum. Bu yolda sanki bunu isteğe ulaşmak için birinde sürekli bir engel çıkıyor sana. Geçmişine dair bir engel çıkıyor sana. Ermiş kartı, Joker kartı. Bak bir yeni yolları seçtikten sonra bak sıfırdan her şey başladıktan sonra evet bunu kolay süreç ermiş kartı, yavaş bir kart. Bir yıl gibi süreç veriyor. Bak bir şey değiştir, belki hedefinizi değiştireceksin. Bilmiyorum geçmişinizden sana bu konu hangi engeller çıkıyorsa önce bu engelleri kaldıracaksınız. Evet, şimdi devam ediyoruz. Şu üçüncü deste seçenler için bakalım bu deste neler söyleyecek. Bu deste seçen yay burcu için niyet ediyorum. Ve bu enerjinizi bu deste için aldım. Bakalım neler çıkacak. Ne zaman olacaksa ne zaman. Büyücü kartı güzel. Oo, her şey sizin elinde. Bak bunu mutlaka ulaşıyorsun. Mutlaka ulaşacaksın. Hayatı güzel bir şekilde değişeceksin. Bunu ulaştıktan sonra bak bolluk bereket olacak. Her alanda bunun bolluk bereketini yaşayacaksın. Bunu bak ulaşacak. Bu da bir şey somut istediğin şeyler. Ne demek? Elinizde bir şey geçecek. Somut bir şey elinize geçecek. Sadece duygusal olarak buradan görüyorum. Rahatlamayacaksınız, sevinmeyeceksiniz. Elinize somut bir şey geçecek ama kılıç ikilisi. Buradan bu konuda ilgili bazı sorunlar var. Bu dileklerinizle ilgili, bu arzularınızla ilgili. Önce bu sorunları çözmek gerekir arkadaşlar. Bir karar ya da bir tercih ya da görün Görmezden geldiğiniz sorunları önce çözmeniz gerekir. Bunları çözdünüz, bu küçük bir sorunları çözdüğünüz zaman buna daha kolay ulaşacaksınız gibi görünüyor. Sana bu yolda sunulan her fırsatı kabul edeceksin. Hiçbir fırsatı kaçırmayacaksınız. Öyle söyleyeyim. Ve ne zaman? Araba kartı. Araba burada bak, araba kartı şimdi de bile hareket başlamalı. Şimdi bile bununla ilgili bir şey yapmalısın. Bir yeni bir yönde hareket etmelisin. Bir mücadele vermelisin. Bu da kupa 8'li bir 8 vay. 8 vade 8 ay. 8. ay bak, 8. ay çok uzun bir zaman. 8 ay da uzun bir zaman. O zaman öyle dedim. 8 hafta 8 ay bak. Ama burada birazcık sizin başladığınız birazcık size bağlı olacak. Bak zaman da öyle söylüyor. Bu belki birileri için 8 haftada olabilir. Birileri için 8 ayda olabilir. Çünkü ne zaman bu mücadele başlayacaksın? Ne zaman bir şey eline kontrolünü alacaksın? Biraz sana bağlı. Ve sana sunulan fırsatları ne zaman kullanmaya başlarsın diyor. Ama şimdi bile hazırsın diyor. Bunu ulaşabilmek için şimdi bile hazırsın ve bunun için şimdiden mücadele başla. Hiç bekleme, hiçbir şey bekleme. Ve ufak tefek sorunlar var. Bunları görmezde gelme. Bu çünkü bu sorunlar büyüyebilir. Bu konuyla ilgili bunları çözdüğünüzden sonra hemen bir mücadeleye başla. Eline bak. Sihirli değnek senin elinde. Bugün başlarsan daha hızlı ulaşırsın. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımızı sona erdi. Herkes inşallah istediği şeyler ulaşır. Tabii ki burada bak hiçbir olumsuz çıkmıyor. Sadece bak bu kartlar isteklerinize ulaşmak için bir yolları gösterdi. Sizin durumunuza bak. Belki bak sen beni izlerken bir istekler vardı. Ama bak bunu bir hayal ediyordu, bir şey istiyordu ama bunun için bir şey yapmıyordu. Ne güven vardı, kendine ne güvenmiyordu. Geçmişe ilgili engeller vardı. Tabii ki bir şey ulaşmak için arkadaşlar burada bak bir şey şans çıkmıyor. Şey bak geçmişe dair bir engeller var. Bu geçmişe dair bir şey değiştirirse diyor. Bunu isteğine de ulaşmak için yollar açılır diyor. Evet arkadaşlar, açılımımızı sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.